Merhaba arkadaşlar, bu videomda sizler için edat ve ilgeç konusunu anlatacağım. Edat, ilgeç tek başlarına bir anlam taşımayan, kendisinden önceki kelimeyle ilgi kurarak cümle içerisinde anlam kazanan sözcüklere edat denir. Edatların özellikleri, edatlar tek başlarına kullanılmazlar. Çünkü edatlar cümle içerisinde anlam ilgisi kurmaktadırlar. Cümle içerisinde kullanıldıklarında bir anlam kazanıp o cümlenin parçası olurlar. Edatlar sözcükler arasında benzerlik, neden, amaç, eşitlik, yön, araç gibi anlam ilgileri kurarlar. Başka bir başka kelime veya kelimelerle birleşerek sıfat veya zarf görevinde kullanılabilirler. Başlıca edatlar ve cümleye kattıkları anlamlar arkadaşlar. Şöyle diyelim. İle L L A edatı bağlacı. Aman dikkat, bu çok önemli. Bu yıl bundan bir soru bekliyorum. Şöyle diyelim sevgili öğrencilerim. yirmi Haziran iki bin yirmi kararıyla sadece bağlaç olarak kabul edilmiştir. Ancak ben bunun Türk Dil Kurumu'nun sayfasına baktım. Hala hem edat hem de e, bağlaç olarak verilmişti. Bu nedenle ben her iki şekilde sizlere verdim. E, bağlaç olarak kullanılacak olursa yerine V getirdiğimde, yerine V getirdiğimde kullanılıyorsa ve uygun oluyorsa bağlaç, yerine V getirirsem olmuyorsa edat oluyor. Bu eski bilgiydi. Türk Dil Kurumu'nun sayfasında bu, bu şekildeydi. Bir kararnameyle değiştiği söyleniyor. Değişip sadece bağlaç olarak kullanıldığı söyleniyor. Ona da dikkat edelim. Olur mu? Gibi asıl görevi benzerlik ilgisi kurmaktır. Sözcüğe benzetme, tahmin, olasılık veya hemen yapılma an- anlamları katar. Cennet gibi memleket Malatya. Evet. Bugün hava çok sıcak olacak gibi tahmin, olasılık, ihtimal bildirmiş. Çığlığı duyduğum gibi içeri geldim. Hemen yapılma tezlik anlamı. İçin cümle içinde amaç ve neden sebep başta olmak üzere çeşitli anlam ilgileri kurar. Seni görmek için geldi. Amaç katmış. Hasta olduğu için gelemedi. Neden sonuç. O adam için sorumsuz diyorlar. Hakkında. Bu cümle kullanılırız genelde günlük hayatımızda. O gün için şehir dışına çıkacak. on gün için şehir dışına çıkacak. Zaman belirtmiş. Ee, üzere genellikle için edatının yerini için edatının yerine tutar ve çeşitli anlam ilgileri kurar. Cümle koşul, amaç, zamanda yakınlık gibi anlamları katar. Okula gitmek üzere evden çıktı. Amacıyla anlamını katmış. Yarın ödemek üzere sana yüz lira veririm şartıyla. Paramız bitmek üzere. Yaklaşıklık neredeyse.
Şöyle. Diye cümle amaç ve neden, sebep anlamı katar. Kilo vereyim diye diyet yapıyorum. Kilo vermek amacıyla. Yağmur yağıyor diye maç iptal edilir. Neden sonuç, sebep sonuç veya kadar cümleye ölçü, karşılaştırma, eşitlik, benzerlik, yaklaşıklık gibi anlamlar katar. O senin kadar çalışkandır, eşitlik. Ay kadar parlak bir yüzü vardır, benzerlik. Bin kadar kitap bastırdı, yaklaşıklık. Bu cümleleri arkadaşlar okurken e, günlük hayata uygulayarak gidelim lütfen. Acaba burada ben bu cümleyi kullanırken ne amaçla kullanıyorum dediğiniz zaman çok verimli olacaktır inşallah. Yalnız bir tek sadece edatları, yalnız bir tek kelimeleri diğer edatlardan farklı olarak tek başına da kullanılabilmektedir. Yalnız bir tek kelimeleri sadece anlamında kullanıldıklarında edat olur. Hemen bakalım. Hayatı boyunca yalnız ailesi için çalıştı. Hayatı boyunca sadece ailesi için çalıştı dediğim zaman oluyor mu? Evet. Yüreğim tek senin için atıyor. Şuraya sadece'yi getir. Yüreğim sadece senin için atıyor. Veya şuraya tek, pardon şu yanlış oldu. Yalnız kelimesi isim, sıfat, zarf, bağlaç ve edat olarak kullanılabilen bir kelimedir. Yalnız kelimesi yerine sadece gelirse edat, yalnız kelimesi yerine ama fakat sözcüğü getirilebilirse bağlaç, yanında başkaları bulunmayan tek başına olan anlamı taşıyorsa isim, sıfat, zarf görevinde kullanılır. Peki arkadaşlar hemen şöyle bakalım. İstanbul'a kadar yalnız onu görmeye geldim. Sadece getirdim edat. Şurada hemen. İstanbul'a kadar sadece onu görmeye geldim. Fotoğraflar güzel, yalnız renkleri biraz soluk. Fotoğraflar güzel fakat renkleri biraz soluk. Bağlaç oldu. Ben doğduğumdan beri yalnızım. Yanında başkaları bulunmayan tek başına olan anlamında kullanıldığı için isim. Oğlu askere gidince kadın yalnız kaldı. Yanında başkaları bulunmayan tek başına olan anlamında kullanılmış. Ayrıca, ayrıca kalmak eylemini nitelemiş. O halde bu zarftır. Ancak, ancak cümleye sadece en fazla, en erken, olsa olsa gibi anlamlar katar. Bu soruyu ancak sen çözebilirsin. Sadece bu araba on bin T L eder. En fazla olsa olsa seni ancak haftaya arayabilirim. En erken ancak kelimesi yerine ama, fakat getirilebiliyorsa bağlaç. Cümleye sadece bir tek anlamı kattığında edat. Bu leke ancak çamaşır suyuyla çıkar. Ancak sadece edat. Seninle gelirim ancak fazla kalamam. Ancak ama fakat bağlaç.
Ama fakat yerine geldiği için bağlaç, böyle söyleyelim. Daha anlaşılır olsun. Şöyle arkadaşlar. Doğru, e doğru. Cümleye yönelme anlamı katar, eve doğru. Gördüğünüz üzere eve doğru yöneliyorum. Araba üzerimize doğru, bize doğru yönelme anlamı katmış. Doğru sözcüğü cümle içinde kullanımına göre farklı görevler üstlenebilir. Bir noktadan köşedekine bir doğru çizelim. At olarak geometri terimi aynı zamanda. Doğru insanlar hala var. Sıfat olarak doğru insanlar ismi nitelemiş. Doğru durmak, mak, mek, fiil, doğru durmak. Nasıl durmak? Doğru durmak zarf olarak kullanılmış. Karşı, e karşı cümleye zaman yönelme anlamı katar. Sabaha karşı uyuyabildim. Zamanda yakınlık. Benim ona karşı bir güce, gücenikliğim yok. Yönelme, e karşı, ona, e a yönelme. Denize karşı oturup biraz sohbet ettik. Yönelme. Dolayı ötürü cümlelere neden sonuç ilgisi katar. Den durum ekleriyle kullanılır. Ücreti azımsadığından dolayı ötürü nazlanıyor. Neden sonuç ilgisi kurdu. Hoşça kalın, sağlıklı kalın. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.